Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni G T A beş oyunun arkadaşlar ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Burayı kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Bu arada arkadaşlar benim sesim biliyorsunuz ki birazcık böyle iyi gibi size göre. Tabii size göre nasıl bilmiyorum ama benim sesim biraz iyileşmiş. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sesiniz kısık ya. Ee, anneniz şey yapması gerekiyor. Böyle birkaç gün e, iyileşene kadar limon çay e, koyuyorsunuz. E, şöyle yani. Bu arabayı almayacağım. Çayın içine bir limon, bir bal, ee, o kadar yani. Sonra bunu karıştırıyor, su karıştırıyor anneniz. Hatta siz, hatta siz mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama e, işte öyle yapıyorsunuz. Sonra çayınız hazır oluyor. Sonra arkadaşlar bir tane daha yemek var. Yemek değil de yani bunu yemeniz gerekiyor. Zerdeçalla balı karıştırıp güzel bir kıvam geldi bana. Yani çok iyi bir tat geliyor. Ben e, zerdeçalı severim yani. Balı da severim. Ama zerdeçalı o kadar da çok yemiyorum yani. Sade yemiyorum arkadaşlar. Balla birlikte yiyordum. Böyle balı karıştırıyorsunuz. Aynı böyle kekteki hamur yapıyorsunuz gibi olması gerekiyor. Bu arada akrabalarımızdan geliyor mesaj. O yüzden ondan özür dilerim. Oha, burada yüz tane adamın hepsi de aynı. Bir tek şu. Değişik. Bunlar hep burada dönüyor. Allah. Bismillah kardeşim sizde. Allah belanı. Ya klavyeye elim bastı ya. iki bin param gitti. Enayiye bak. Arkadaşlar önden bana beş bin, altı bin para verdi. iki binini yedi. Enayi.
Burada bir ambulans var. Ambulansa binelim. Oha, ambulansta da müzik var. Bak ambulans neredeyse devrilecek gibi. Devrilecek gibi aynı. Sallanıyor. Tokyo Drift yapıyorum lan. Böyle gidiyor. Oha! Bir yıldız geldi. Kaçın ula. Polis gelmiyor ki, ben niye? Arabaların üstünde çatlak anten var. Bu adam da motordan çıkmış. Yoldan çıkmış, şarampolye yuvarlanmış. Ben drift atmaya çalışıyorum. Gördünüz mü? Ben kırıyorum. Arabayı aşağı atayım mı lan? Abi düşmüyor. Yuh be. Ben el frenini çektiğim için bu burada böyle kalır. Bu burada böyle kalacak yani. Bunu aşağı atamayacağız. Bu burada kalacak. Allah'tan şurada bir tane araba vardı. İnşallah o da gitmemiştir. Buradaki Audi'yi almayacağım. Ne korna çalıyor lan? Hayır, bu daha iyi lan. Uy, manyak herif pompalıyla sıkıyor. Manyak herife bakın arkadaşlar. Resmen pompalı sıkıyor.
Benim arabamı çalmışsın lan. Neyse. Böyle gidelim. Ama renkleri değişik. Adamın arabası da güzelmiş ha. Abi biz de ambulansı böyle bırakabilirdik. Hani ambulans yok. Pardon. Araba yok. Öyle. Ne oluyor lan? Biri bana saldırmaya çalışıyor. Oğlum bu asker. E bu askeri bölgeden çıktı herhalde. Bak kardeşim bak. Seni döverim kardeşim he. Al. Arkadaşlar bu adam burada sonsuza kadar duracağımı bilmiyorum. Burayı kesiyor. Ben hayatımda arkadaşlar böyle bir asker görmedim yani. Arkadaşlar ben bir şey yaptım mı? Yapmadım. Bana yani insansızca saldırdı yani. Ya abi böyle bir oyunda böyle bir bug nasıl olabilir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Düzeltmiyorlar abi, düzeltmiyorlar. Düzeltmedikleri sürece bu oyunda şikayet alınır. Adama kaç kere vuruyoruz, adam da ölmüyor. Şu neymiş? <clears throat> Benim eşyalarım hala duruyor. Aa, beyzbol sopası bu. Bence pense daha iyi. Adam bana pense. Adam bana bıçak vurdu. Ama ben de öldüm.
Şöyle denize bakayım. Ulan. Bura mı? Bura Miami. Ana battım la. Şurada çıkak. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like etmeyi, abone olmayı, bildirimleri bu şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.